Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler bugün pek iyi sayılmayız arkadaşlar. Bu arada açılışı şu an bu ara yerden yapıyorum. Oğluma ses gitmesin diye. Uyudu çünkü. <sighs> Arkadaşlar durun bir sizi buraya koyayım da. Bugünümüz maalesef güzel başlamadı. Yani sabah güzel başlamadık. Gece 5'te Zeyd Mirza uyandı. Hafif ateşi vardı. Nureflex verdim, ateş düşürücü. Sonra saat 7 gibi uyuduk. Sonra sabah uyandık. Gerçekten hiçbir şey yoktu. Ama öğlenden sonra biraz kötüleşmeye başladı. Tekrar ateşi vardı. Bir de sabah biraz bir şey yemişti. Yani anlamıştım aslında hastalanacak. Çünkü iştah yoktu. Yani normalde çok yani sevdiği bir şey yapmıştım. Çok az yedi ve bıraktı yani. Sonra yediklerini de çıkardı. Şimdi de dediğim gibi uyuyor. Bu aralar gerçekten o kadar çok çocuk hasta ki yani ortalıkta sanırım yine bir salgın var. Arkadaşlarımın çocukları hep hasta yani. Tabii hani soğuk havanın da büyük bir etkisi var ama yani bence virüs de ortalıkta dolaşıyor yani bu bir gerçek. O yüzden bayağı böyle mızmızdı yani. Şu an çok şükür biraz daha iyi oldu. Uykusuna uyudu. Bir 15 dakika falan oluyor. Saat şu an 2:30 galiba. Ya da 3'e de geliyordur. Bilmiyorum, tam bakmadım ama güzelce bir uykusunu alsın. Umarım böyle ağlayarak falan uyanmaz. Umarım güzel bir uyku çeker. Ben de dedim hemen size açılışı yapayım arkadaşlar. Sabah ben ne yaptım yani kahvaltımı yaptım. Yani beraber yaptık işte kahvaltımızı. Sonra çamaşır katladım 2 sepet ve şimdi bir sepet yıkadım. Tekrar onu serdim. Bir postada şu an yıkandı ve kurutma ayarını açtım. Yani bir çamaşırı serdim, diğerini de kurutma ayarını açtım. O dursun, onu kaldırırım. Onun dışında aslında evin gerçekten her yeri bir güzel silinmesi lazım. Toz alınması lazım, süpürülmesi lazım. Yani bildiğiniz tüm işler var yani. Evim sadece şu an toplu ama diğer detaylı bir temizlik daha yapamadım. Saat de 3 oldu dediğim gibi ama yani Zeyd Mirza yeni uyudu. O yüzden ben de yavaş yavaş artık ev işlerimi sakin bir şekilde yaparım o uyanana kadar. Ama ondan önce size H&M alışverişimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Birkaç parça bir şey, yani fazla bir şey değil ama sizlerle tabii ki de paylaşacağım. Oturma odasına götüreyim, orada göstereyim bence. Hadi bakalım. Arkadaşlar umarım şu an netliyordur. Arka kamerayla çekiyorum çünkü bugün yine hava çok kötü olduğu için eve ışık bile girmiyor yani. Şaluzilerin açık olmasına rağmen. Her neyse, şimdi önce dükkandan aldığımı göstereyim, sonra şu kargoyu açalım. Öncelikle oğluşuma çok tatlı bir pijama aldım ya. O kadar tatlı ki. Bakın bu üstü.
Bu da altı yani böyle ikili bir şekilde. Tam böyle yılbaşı konsepti ve o kadar tatlı duruyor ki yani ben böyle şeyleri çok beğeniyorum. Oluşuma da bence çok yakışır. Bunu yıkamam lazım. Ben 98-104 beden aldım ve fiyatı da 12.99. Gayet uygun yani. Aşırı tatlı. Bu oluşma. Sonra kendime bir tane hırka aldım. Şimdi göstereceğim. Bu hırkayı zaten ilk gördüğümde bayılmıştım. Ama almamıştım. Ay. Seyit'in sesi geldi. Almamıştım ama geçen mağazada canlı görünce dayanamadım. Böyle ay ha. Şöyle bir hırka. Üzerinde böyle şey taşlı detayları var. Böyle maşe var. Neydi ki bu? Türkçesi. Ay şu an dilimin ucunda. Neydi ya maşenin adı? Gerçekten dilimin ucunda. Allah'ım neyse siz görüyorsunuz zaten. Şöyle taşlı Espe'den aldım. Bunun fiyatı da 29.99. Şöyle Espe'den aldım. Çok tatlı duruyor gerçekten. Işıl ışıl parlıyor bu taşları. Şu an tabii ışık kötü. Bir de kendime ne aldım biliyor musunuz? Daha açmadım ama zaten biliyorum nasıl olduğunu. Bunu da bir aydır istiyorum yaklaşık ama bedeni hiçbir şekilde yoktu yani. Her gittiğimde bedeni yoktu ve online'da bitmişti. Geçen tesadüfen bir bakayım dedim, gelmişti, o yüzden kaçırmadım, hemen aldım. Ama şu an bunu açarken biraz ses çıkabilir. Umarım oğlum uyanmaz. Evet. Şimdiki göstereceğim ayakkabılar yani herkesin tarzı değil bence. Ama böyle tam bir kış botları, gerçekten o kadar sıcak ve o kadar böyle pofuduk bir şey ki böyle yağmurlu havada, karlı havada çok güzel olur. Şöyle size göstereyim. Ay çok güzeller. Vallahi ben bayılıyorum bu tür ayakkabılara, böyle kalın ayakkabılara. Böyle düşünsenize dar bir taytla üzerine bol bir kazak. Çok rahat bir kombin bence. 39 numara aldım da niye böyle büyük duruyor? Neyse deneyeceğim.
O kadar sıcak tutuyor ki inanamazsınız. Denemiştim başka bir modelini. Bakın. Şöyle içi yünlü arkadaşlar. Çok güzel. Evet, herkesin hoşuna gitmez bence. Ama önemli olan tabii insanın kendisi hoşuna gitmesi. Kendinin hoşuna gitmesi yani. Şimdi ben bunu ayağıma deneyeyim. Bir bekleyin hemen. Arkadaşlar botlar gerçekten sıcacık ya. O kadar rahat ki size anlatamam. Ve çok tatlılar. Tam böyle kayak pistine gitmelik ayakkabılar. Buna mutlaka bakın. Çünkü çok rahatlar yani şu an aynamın kirinden pek belli olmuyor da. Vallahi daha toz alacağım kız. Bakın. Çok tatlı durdu bence. Bir de böyle siyah bir şişme montla tarz durur yani. Böyle. Size de göstereyim dedim. Arkadaşlar şu dünkü taktığım çanta artık Hakk'ın rahmetine kavuştu. Çöpe atacağım. Dün çantam koptu. Ve takılmıyor, hani şurası koptu ve artık zaten eskidi. Size yemin ederim bu çanta 5 senelik ama iyi dayandı. Gerçekten iyi dayandı. Akif'le evlendiğim sene aldım. Yani hemen hemen 5 sene olacak. Ve yani çakma olmasına <laughs> rağmen çok iyi dayandı bence. İstanbul'dan almıştım. Şimdi bunu boşaltalım. İçinde o kadar ıvır zıvır var ki. Bayağıdır kullanmıyordum. İşte dün kullanmıştım. Ve içinde yani her şey var. Cüzdanım. Çantamda ne var videosu. <laughs> Gözlüğüm ne alaka şu an. Bunlar hep çantamda zaten. Dezenfektan Türkçesi. Tokam da her zaman yanımda. Saçım genelde dışarıda açık olduğu için şöyle topluyorum hemen. Lip gloss. Sonra bu çantamda dün neyi buldum biliyor musunuz? Bu MAC rujumu buldum ve hala içinde var. Ve çok mutlu oldum arkadaşlar. Kaybetmiştim. Demek ki buradaymış. Çok güzel bir ruj. Sonrasından Labello bulmuşken sürelim kız. Ay bu ne zaman? Ay bir an eski geldi gözüme. <laughs> Ay kıpkırmızı yaptı. Kız çok güzel. Yani aylardır kullanılmıyor ama bir şey olmaz. Tam da şu an ihtiyacım olan şey. Farka bakın ne güzel yaptı. Hemen kıpkırmızı yaptı. Vallahi yumuşacık. Bunu sürdük.
Anahtar. Gerçekten ne yok yani. Aa, anahtarlık. Bunu hemen takayım. Bak neler neler çıkıyor çantamın içinden, görüyor musunuz? Bu arada temizlik yapacağım. Şu an boş boş oyalanıyorum yani. Sonra Zeyd Mirza uyanırsa görürsün Rümeysa. Bu dudak kalemi. Hap. Karın ağrısı hapı. Penny kartı. Ay bu burada ne yapıyor? Ta emzirmeden kalma. <laughs> Göğüs ucu kremi. Ta nereden kalma ya Allah seni. Ne mana yani edin. Hey, şu an şoktayım. Rümeysa Çelik, R Çelik, iş yerinden kalma. Oha. Çüş. Tövbe tövbe. Bir tane daha şey, lastik. Ve bir sürü para. Ha bir de küpelerim var. Dünkü küpeler. Bir de bir sürü para. Bunlar hepsini kumbaraya atacağım şimdi. Bunları da kaldırayım diğer çantama. Çünkü bu artık rahmetli çöpe gidiyor. Hadi bakalım. Oturma odasında çıkardıklarımı topladım. Hemen şipşak mutfağa girdim. Zeyd'ime bir çorba hazırlıyorum. Şehriyeli patatesli yemek aslında. Çorba gibi ama. Normalde seviyor da şimdi işte iştahı yok diye gerçekten çok az yapacağım arkadaşlar. Şöyle şehriye de katacağım. Güzel güzel içsin inşallah oluşum. Mutfağım da zaten toplu yani bir şey yok. Evim de toplu. Şimdi bunları kaldıracağım da. Hemen banyoyu ve tuvaleti sileceğim. Zeyd uyandıktan sonra da artık evi süpürürüm arkadaşlar. Şöyle soğanlarım bir güzel kavruluyor. Evet, çorbam kaynasın. Ben de hemen tuvaleti sileceğim arkadaşlar. Şu süsleri önce bir hepsini buraya koyuyorum, yıkıyorum. Her şeyi. Şöyle yıkanmaz. Bunu sileceğim. Hep üst taraftan önce başlıyorum da. Hemen hızlı hızlı yapayım çünkü Zeyd Mirza uyanabilir her an. O yüzden sıkıntı şu an. Bezim nerede? Şunu bir yıkayayım. Şöyle sileyim her yeri tertemiz.
Arkadaşlar tam <laughs> tuvaleti siliyordum. Akif geldi. Şimdi beklemem lazım çıkmasını. Ay vallahi hemen bir halledeydim. İyiydi, saat bu arada 4 oldu biliyor musunuz? Ve hava kararmak üzere. Kararıyor da zaten. Yani zaten 4.30'da 5'te kapkaranlık. Hiç sevmiyorum gerçekten. Yani yazı çok özledim ve dört gözle bekliyorum yazın gelmesini. Çorbam da burada kaynıyor. Ben burada devam temizlik yapıyorum. Süpürdüm. Yerleri sileceğim. Hem giriş hem de oranın. Akif de arkadaşlar. <laughs> Küçük odasını temizliyor.
Hı?
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bir zahmet temizle artık yani. Şu hale bakar mısınız?
Ya şuraya biraz düzen vereceğim. Şuraya biraz dağınık oldu.
Aynen, onları da bir hallet aşkım.
Vallahi biraz dağınık, yapacak bir şey yok.
Hep alıp alıp atıyorsun valla. Bura beni hiç ilgilendirmiyor. Topla Akif.
Vallahi beni ilgilendiriyor.
Bari orayı topla. <laughs> Ama kendi dışarıdan geldi dedi, buraya bir çeki düzen vereceğim dedi.
Aynen.
Neyse hadi sen burayı hallet. Ben de işimi hallediyorum.
Tamam hadi bakalım.
Evet. Yerler de silindi. Bu arada o süre zarfında banyoyu da sildim arkadaşlar. Toz aldım ve yerlerini sildim. Şimdi ne yapacağım? Şu Rituals kokumu alacağım ve sıkacağım. O kadar güzel bir koku bırakıyor ki yani böyle her kokladığımda gerçekten çok mutlu <laughs> oluyorum. Şurayı da sıkalım.
Şu halıyı koyacağım yerine. Bir de bakın şu mumu kendime almıştım. Çok güzel ya. Aşırı güzel. Hatta şimdi çakmağa getireyim, birkaç tane mumlarımı da yakayım arkadaşlar. Bura bu arada çok kalabalık duruyor ama böyle pek özenmiyorum buraya hani. Bir şeyleri yukarı koyuyorum çünkü Zeyd Mirza hani boyu buraya yetişmediği için her şey burada vallahi. <laughs> Neyse zaten hep mum zaten çoğu. Onlar da yakacağım şimdi şu ikisini. Bir de Akif'in odasında güzel kokutalım. Ne durumdasın? Arkadaşlar aradan birkaç saat geçti. Zeyd Mirza uykusundan uyandıktan sonra çorbasını içti ve anne yapacak. Çok şükür şu an daha iyi arkadaşlar. Ve bunu getirip elime verdi. Sabunu zaten almıştık, daha açmadık. Şöyle biraz doldurayım, oğluşumun gönlü olsun değil mi? Biraz böyle baloncuk baloncuk tadını çıkarsın. Hadi bakalım dolduralım Zeyd Mirza. <laughs>
Wow.
Wow!
Yakala hoppala.
Zeyd pat pat ya, pat pat.
Hoppala. Pat yapma pat pat.
Pat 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 pat.
Aferin.
<laughs>
Pat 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 pat. Aferin oğlum. Kafa atıyor, kafa atıyor. <laughs>
Patlat balonları. Balonları patlat. Evet, kendime bir kahve yapacağım. Şöyle küçük bir bardağa. Sabah içmiştim de bitiremedim. O yüzden bir tane daha canım çekti valla. Şöyle suyumu da kaynatıyorum. Zaten kaynamak üzere. Bunu içeyim. Zeyd Mirza da odasında. Aa, bakalım arkadaşlar. Valla merak ediyorum bugün kaçta uyuyacak. Çünkü öğle uykusunu bayağı iyi uyudu maşallah. O yüzden merak içerisindeyim yani. <laughs> Neyse. Şunu bir dolduralım. Kameram yine puslandı. Neyse. Ay çok seviyorum kahveyi ya valla. Siz çay mı seversiniz, kahve mi seversiniz? Yorumlara mutlaka yazın. Ben Nescafe'ye bayılıyorum gerçekten. <laughs> Aradan yine saatler geçti.
Nerede yine?
<laughs> Zeyd Mirza'yı duşa aldırdım. Şimdi uyumaya gidecek arkadaşlar.
Nerede yine?
Son bir tur babasıyla böyle biraz gülüşsün, oynasın.
Burada mı? Bakayım elini çek, elini çek, elini çek.
Sonra doğru yatağına.
1
Annem.
2
<laughs>
1 1
6 diyor. Akif birden sonra direkt 6'ya geçiyor Zeyd Mirza.
1 2 3 4 5 6.
Yoruldun mu? Tontik. Tontiş. <laughs> Ay inşallah gece ateşlenmez arkadaşlar. Şu an çok şükür diyeyim yani iyi.
Hadi git, ben seni istemiyorum.
Önce biraz hafif ateşi vardı da şu an düştü.
Bak küsüyor hemen. <laughs> Gel gel, donunu yerim senin, gel.
Ay.
Hadi oğlum.
Küstü.